Merhaba, bugün günlerden cumartesi, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugün konumuz ürün çalışmalarıyla ilgili olumlu yönde etkisi olur. Buna göre çalışmaların olumlu yönde ürünlerin pazarlama ve teknik yapısına bağlı olabilir. Buna göre de önemli olan kısım şudur: fiyatı ve kullanma süresine bağlı ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar ve bununla ilgili olumlu görüşler de alabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalarında kullanımla ilgili tasarımla ilgili çalışmalarında olumlu etkiler olabilir. Buna göre çalıştığı etkiye bağlı ve bu etkin bir şekilde kullanımına bağlı olabilir. Bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. Örneğin kullandığı ürünün değeri yapılan çalışmaların kullandığı yönteme bağlı olabilir. Ürün çeşitliliği önemlidir. Çünkü bazı konularda hassasiyet gösterilen konularda önemli bir açıdır. Bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde rapor haline alabilirler. Buna göre görüşler yapılan çalışmaların olumlu yönde etkilediği gösteren raporlar da düzenlenir. Buna göre çalışmalarında etkin bir şekilde kullanımına bağlı. Örneğin yapılan olumlu çalışmalarda yapılan görüşler, yani çalışmalar etkin olduğu alana bağlı olabilir. Proje ile ilgili. Proje ile ilgili de bazı kullanım süresine bağlı olabilir. Projelerin ömürleri o kadardır. O sürede yapılan çalışmalar <laughs> olabilir. Buna göre çalışmaların değerlendirme süresi ve yapılan çalışmaların yapılan sürede olduğuna kesin bir şekilde açıklayan açıklamalarda bulunan kurumlar tarafından yapılabilir. Buna göre kesin bilgi sağlayan faktörlerden birkaç tanesi de Dediğim gibi fiyatı ve kullanma amacına bağlı olabilir. Buna göre yapılan çalışmaların değerlendirme sonucunda ortaya çıkılması ve bununla ilgili çalışmalarında yapılan ürün ve yapılan fiyatın değerlendirme yöntemleri ve bununla ilgili değerlendirme yöntemleriyle ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar ve bununla ilgili çalışmaların da etkin bir şekilde kullanımına bağlar. Buna ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesi ve bununla ilgili çalışmalarında zaman zaman içerisinde etkin bir şekilde ürünün içeriğine bakılması ve bu ürünün pazarlama ve fiyatı önemli. Fiyatla ilgili mevzuatları da değerlendirerek, ona göre planlayarak ve ona göre plan proje yapılabilir ve değerlendirme mevzuatlarına göre yapılan çalışmaların olumlu yönde etkili olduğunu ve buna göre çalışmalarında etkinlik esasına bağlı olabilir. Ve birkaç tane konulardan birkaçı da budur. Bununla ilgili çalışmaların yapılan projeleri, değerlendirme mevzuatları da etkin bir şekilde kullanımına bağlı olabilir. Sizden istenen şudur: yapılan çalışmaların değer desteklemek ve değerlendirme sonuçları olumlu yönde değerlendirme yöntemleri olur. Çünkü bazı konularda hassasiyet gösteriliyordur. Buna göre çalışmaların değerlendirme projeleri olabilir. Değerlendirme yöntemleri ve değerlendirme zamanlamaları olur. Buna göre çalışmaların ürünün verimliliğine bağlı ve ürünün kullanımına bağlıdır. Çünkü bazı ürünler zamanlamaları değişebilir. Bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde ilerlediğini gösteren açıklamalar yapılıyordur yetkili olan kurumlar tarafından ve bununla ilgili çalışmalarında desteklemekle, destek ipuçlarıyla birlikte vesile olur.
Bununla ilgili çalışmaların etkin bir şekilde kullanımına bağlı olabilir. Bununla ilgili çalışmalarında etkinlik alanına bağlı, etkin çapına bağlı ve çapına göre yapılan etkinliklerin olumlu yönde değerlendirme yöntemleri olur. Ve bununla ilgili çalışmalarında zaman içerisinde rapor haline getirilir ve bununla ilgili sunum da yapılır. Sunumla ilgili de yapılan çalışmaların süresine bağlı olabilir. Sunum konuları bir araya toplayıp yapılan çalışmaların etkin bir şekilde kullanıldığını gösteren açıklama metnidir. Bununla ilgili açıklama metni ile ilgili olumlu yönde değerlendirme sonucu kullandığı alanın değeri ve değerlendirdiği alana bağlı olabilir. Ve bununla ilgili çalışmalarında etkinlik alanının oluşturduğu sunumla ilgili açıklanan bazı konularda yapılan çalışmaların süresine bağlı ve bu projenin değerine bağlıdır. Ve bununla ilgili çalışmalarında etkinlik alanının bazı konularda etkinliğini arttıran koşullarında sağlayan faktörler ve bununla ilgili faktörlerin değerlendirme koşullarına bağlı ve yapılan çalışmaların uluslararası çapta değerlendirilmesi ve buna ilgili uluslararası çapta kullanılan projelerin değeri ürünün verimliliğinden ve bununla ilgili verimlilikle ilgili de kullanımına bağlı ve kullandığı alanın çapına bağlıdır. Bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde ilerlemesinin sonuçları olumludur. Ve konuların açısına bağlı olabilir. Açısı farklı ve düşüncelerini farklı yönde getirilen konuları netleştirerek ve bununla ilgili sadece ürünün konusuna göre yorum yapılır ve bu yorumun değeri diğerlerinin olumlu ya da olumsuz, etkili ve etkisiz hale getirilebilir. Ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde değerlendirme koşullarına bağlıdır. Ve bu koşulların değerlendirme mevzuatlarına göre ve kullanım çapısına bağlı olabilir. Ürünlerin yapılan çalışmaların sonucunda ortaya çıktığı ve ortaya çıkan ürünün pazarlama ve üretim sürecine bağlı ve fiyatların değerine bağlıdır. Fiyatlar ve çeşitli alanlarda kurumlar tarafından değerlendirme, mevzuatlar tarafından da değerlendirmeler alınıyordur. Ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde etkili bir şekilde kullanımına bağlı. Bu arada uluslararası çalışmaların olumlu olduğu ve bu çalışmaların da çalışmaların etkili bir şekilde değerlendirme sonucu olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonu dilerim ve hayırlı günler mübarek eylesin. Herkese iyi akşamlar ve iyi günler. Bugünkü konular böyledir. Böyle özetle yapılan ürünün değerine bağlı olabilir. Bu ilgili çalışmalar kurumlar tarafından değerlendirmeler yapılıyordur ve bu çalışmaların da etkili bir şekilde kullanımına bağlı olduğuna gösteren açıklamalar ve sunumlarla ilgili yapılan değerlendirme sonucunda ortaya çıkan sonucu olumlu ya da olumsuz düşünceleri değerlendirerek yapılan çalışmaların etkin bir şekilde kullanımına bağlıdır. İyi günler, iyi akşamlar.